Yeni temiz bir soruyla karşınızdayız. Dördüncü soru. Şimdi şurada verilen bir ifade, burada verilen bir ifadede yapacağım işlem şu. İki kare farkı açacağım ama 1 eksi x üzeri 6, 1 artı x üzeri 6 olarak açtım. Aşağıda 1 artı x var. Bunu açmaya devam edeceğim. Öyle bir açacağım ki şu 1 artı x'ten kurtulacağım. Bunu açıyorum. 1 eksi x küp, 1 artı x küp, 1 artı x üzeri 6. Herkes şimdi kafasında direkt şunu yapacak. Şunu açmaya çalışacak ama bunu açmayın. Bunu açarsan eksili bir ifade geliyor. Bak bu kalsın, 1 eksi x küp dururken ben küp açılımını şurada yapıyorum bak. Tehlike burada zaten. 1 artı x, 1 eksi x artı x kare. Devam ediyorum. Küp açılımı yaptım bakın, dikkat edin. Burada da 1 artı x üzeri 6 var. Aşağıda da x artı 1'im var. Bak bunlar gitti. Şimdi bunlar gittiğine göre x yerine ne yaz diyor bana? Eksi 1 yaz diyor. Eksi 1 yazarım. Eksi 1 yazdığımda 1 artı 1 olmuş oldu çarpı. Buraya eksi 1 yazdım. 1 artı 1 artı 1 geldi. Buradan 3 gelmiş oldu. Buraya eksi 1 yazdığımda artı 1 artıya dönmüş oldu. Burası da 2. 2 çarpı 3 çarpı 2'den buradan 6, 12 gelmiş oldu.